Rüyada sandalye görmek ne anlama gelir? Rüyada sandalye görmek sağlam, temel atarak garanti altına alınacak bir işe işaret eder. Rüya sahibi iş girişimlerinde işini sağlama alarak hareket edeceğine, kısa zamanda planlarını gerçekleştireceğine delalet eder. Rüya sahibinin problemlerinin günden güne artmasına da işarettir. Kişinin rüyasında tahta sandalye görmesi rüya sahibinin olumsuzluk yaşamasına işarettir. Rüyada sandalyede oturmak ise çalışkanlığı sayesinde işinde ilerlemesine, makamının artmasına, gelirinin çoğalmasına işarettir. Sandalyeden kalkmak ise hayatının düzenli ve yoğun olacağı anlamına gelir. Rüyada sandalye ile gezdiğini görmek ise rüya sahibinin hayatında olumlu gelişmeler yaşayacağını işarettir. Rüyada sandalye satın almak ise rüya sahibinin ümit bağladığı işlerin olacağına, rahata ve huzura kavuşacağına delalet eder. Rüya sahibinin rüyasında masa sandalye görmesi resmi kurumlardaki işe ya da resmi kurumlarda iş sahibi olacağına işarettir. Rüyada sandalye silmek ise ferahlığa, güzelliğe, sevince alamettir. Rüyada sandalye kırılması ise üzücü olaylara işaret eder. Rüyada yeşil sandalye görmek işlerin hayırla yoluna gireceğini işarettir. Rüyada plastik sandalye görmek ise kişinin elinden mal çıkacağına delalet eder. Rüyada birine sandalye verdiğini görmek ise rüya gören kişinin problemlerinin üstesinden geleceğine işarettir. Rüyada ayağı kırık sandalye görmek ise rüya sahibinin sağlık problemi yaşayacağını işarettir. Rüyada plastik sandalye görmek ise kazancının günden güne artacağına işarettir. Rüyada beyaz sandalye görmek ise rüya sahibinin umutlarını ve emekleri noktasında olumsuzluk yaşayacağını işarettir. Rüyada mavi sandalye görmek ise işlerinin daima yolunda gideceğine delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.